Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bir konudan bahsedeceğim. Bas, e, başlıktan gördüğünüz üzere zaten e, dediğim üzere arkadaşlar e, Brawl Stars'ta, pardon bu arada fazla e dedim. E, Brawl Stars'ta kutular geri geliyor arkadaşlar. Şöyle mesela e, va, diyeceğim şeyi unuttum lan, demin ne güzel söylüyordum video başlamadan önce. Neyse arkadaşlar, hemen önceden şöyle bu ne lan? Mesela şöyle kostümler gelmişti ya. Bunları bilenler vardır illa aranızda. Bayağı eski kostümler bu arada. iki bin yirmi bir mi iki bin yirmi kostümlerim ne arkadaşlar? Bunlar bayağı bayağı eski kostümler. İşte bu kostümler gitti. Ve yeni olarak şöyle nasıl söyleyeyim, şu geldi. Ee, bir de Tara geldi. Birbirlerine, birbirlerine bayağı bayağı benziyorlar. Bir de bunun şu hali var. Şu haliyle bu haline benzetenler varmış bunun. Yani fazla benzemiyor gibi de. Bilemedim şimdi. Benziyor da biraz yani. Bir bakalım. Şöyle. Bu neden büyümüyor ya? Yani benziyor biraz yani. Şöyle. Benziyor biraz, evet. Ama çok da benzemiyor. Yani, ama bunlar bayağı benziyor gibi ya. Öyle bir bakıyorum. Aynen. Hacı bıçak var. Bıçak var. Bere. Bere. Ondan sonra ee, tişört. Tişört. Çorap çorap. Ayakkabı ayakkabı. <laughs> Ee, Tara. Normal Tara. Ama benziyor yine de. Bibi çok benziyor yalnız. Bir de sekiz bit geliyordu hatırladığım kadarıyla. Burada sekiz bit yok. Ha, gösteremiyor burada. Bu fotoğrafta yok işte. Neyse bir şey olmaz. sekiz bitin yeni gelecek halini görmüşsünüzdür zaten. İşte hacker sezonu geliyor. Bunlar da virüs şeyler. Yani oyun eski şeyleri geri getiriyor. Örnek şöyle göstereyim. Şehir yıkımını bilenler elbet vardır arkadaşlar. iki bin yirmide oyun oynayanlar elbet aranızda vardır. Onları yorumlara bekliyorum. Ee, bu arada oyuna kaçta başladınız, bunu yorumlara yorumlara yazabilirsiniz. Şehir yıkımı iki bin yirmide mi ne gelmişti? iki bin on dokuzda mı ne gelmişti? O zamanlar şehir yıkımı fazla oynanıyordu. Yani herkesin sevdiği bir moddu. Ben çok seviyordum mesela o zamanlar. Şu, e, oyunun amacı da şu şehri yıkan dinozoru yıkmaktı. Yani öldürmekti bu şehri yıkan arkadaşımızı oyunda. Ee, bunun yerine şöyle bir şey getiriyorlar. Şöyle.
Şöyle bir şey getiriyorlar. Ee, Godzilla sezonu getiriyorlar. Bu Godzilla sezonunda da şey arkadaşlar. Ee, şehri böyle şehir var etrafınızda, tamam mı? O şehri yıkıyorsunuz. Ee, şunun gibi şehirler var işte şöyle. En çok buraları yıkan takım kazanıyor. Godzilla olduğunuz zaman bayağı vuruyorsunuz. Şöyle yerlerden falan bir şeyler çıkıyor. Öyle çok vuruyorsunuz. Ee, gelelim konumuza. Biz kutular geri geliyor demiştik. Ee, gösterdiğim gibi arkadaşlar çoğu şeyi gösterdim. Daha gelecek şeyler de var. Ee, kutular geri geliyor ihtimali var yani. İl, e, illa geri gelecek hali yok da. Yani geri gelecek hali yok dedim. Ee, yani elimde bir kanıt, delil, ihtimal yok yani ama çok yüksek ihtimal geliyor arkadaşlar. Şöyle bir ihtimal vereyim. yüzde doksan beş gibi bir ihtimal var ortada. Kendi düşüncem, kendi kararımla yüzde doksan beş gibi bir oran var bence. Yani kutular geri geliyor gel e, diyenler de var. Bunu ben önceki videomda demiştim, hani e, kutular aralıkta gelme ihtimali var demiştim. Bu konuda bir tane daha video çekmiştim önceden. E, bir ay önce falan. O kutu, e, orada da şey demiştim. Kutular aralıkta falan geliyor demiştim. Fakat oyun hızlı hızlı geri getiriyor e, eski şeyleri.
Vas-y, tu peux marquer. Tu, si tu tires quand t'as le ballon, tu tires comme une
Oğlum vay be, eskiden Mbappe oynamış Brawl Stars'ta. Hatırlıyorum bu zaman iki bin yirmideydi. Neymar falan oynamış. Neyse.
Welcome to Brawl Talk.
Is full of
Community mutations that trans
Such as
Ya bu mutasyonlar da oyunu harbi
amount of mines,
regular attacks like Pam having
bozuyor yalnız.
Hank, all of so you don't
and they're Godzilla.
the doctor. It is mad. Hey.
Burada.
How do I get monster?
Monster X.
Şimdi merak etme.
I need them.
Ne yapıyor lan?
Guys, calm down, please. You can get.
Monster.
Is this a mutation or should I go to the doctor?
Abi ne yapıyorsun? Dayı.
Call
tribute and for a reason.
up to six.
Ha arkadaşlar şehri yıkıyoruz dedim, bu şekilde yıkıyoruz.
The team that
Mesela gösteriyorum şöyle. Bu şekilde şehri yıkıyoruz.
smashes the city the most wins.
Winning a match of reward giant,
Rare star egg. The exclusive
Ha bu arada kulüplere katılın arkadaşlar.
unlocking gem rewards, and
Benim kulübün adı da swondy dokuz yüz K şu an kulüp e, kupası. E, belki kulübü şu an koyarım buraya, koymuşumdur. S S'ini bulabilirsem telefonumda, bilgisayarımda da. Şöyle bir şeyler getiriyorlar arkadaşlar. Elmas falan kazanıyoruz. Çok güzel bir şey bu. Devam edelim.
the egg gives you mutations and
bus are in their the best.
Mutasyonlara baksana hacı.
event progress for everyone in your club.
Oyunu bozuyor harbi.
So the best way to play this event is to join a
Kulüpler çok önemliymiş. Öyle diyorlar.
E.
But no, enough, you can buy Monster Eggs in the shop and it'll count towards your club progression.
Aa, Bas skin de güzel yalnız. Neyse devam.
Fluffy.
No, they don't together.
Or
Red, oh, yeah. Yellow, pink, black.
Oh, fluffy.
Evet arkadaşlar sizlere bir şey daha göstereceğim.
Super Ranger Brock, red, yellow,
Şöyle göster gördüğünüz gibi ee, burun, şu burun arkadaşlar, demin gösterdiğim şeyin. Bu burun şöyle, dur lan nasıl yapacağım ben. Şu buruk var ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
pink, black, blue.
Bak görüyorsunuz renk çeşitleri getiriyorlar eski burun bak.
No.
Aynısı lan, aynısı lan. Bak.
Ranger Brock, red, oh, yeah. Yellow, pink, black, blue.
Red. Hacı. Aynısı değil mi bak, yalan atmayın. Dur. Bak aynısı değil mi oğlum?
Blue.
Aynısı arkadaşlar bu arada, aynısı değil diyen yalan söyler ya. Şuna bir bak ya. Lan nasıl aynısı değil ya? Bak. Şu ortasından sadece şey çıkartmışlar. Şöyle bir şey. Şu. Ha, çok az değişiklik var. Aynı sadece. Yani oyunu geri getiriyorlar.
No, they don't power up together to become a Brock.
Clubmate. And Godzilla Buzz, we
Lan burada ha.
Join a club.
And this is the call to get this moment.
New mythic S
entered of
and that suit.
Brawlers.
That's
Draco is a new legendary brawler and he's
Ha, gitarlı karakter geliyor böyle dinozorun. Aga be Poco.
ready to shred.
Poco üzgün.
he belongs to
Lan. Burada Poco'yu koymuşlar. Bilerek mi yapıyoruz?
this new Star Park area called
Dragons and
Nice guitar
Super
it might.
in his well as
Echo for his team.
Cyber Brawl.
Ha. Bakalım. Oğlum sekiz bit yok muydu?
They transfer these skins
Lan virüsler geliyor işte böyle.
to your collection.
O sekiz bit yok muydu lan?
Hacker Brock, the Brawl Pass King.
Master Hacker Brock
She's some sort of software bug.
Aa yok. Oo, Hacker Bey geliyormuş lan.
Vanguard
Garip ha.
Pass Plus variations.
B by
Oğlum biz kutular geri geliyor dedik. Güncellemeye bakıyoruz.
Larry and Laura. Unauthorized Star Drop.
Is that a virus, Charlie?
Ha arkadaşlar ben şeyi karıştırmışım yani. Virüs Charlie ile virüs sekiz biti karıştırmışım.
She'll expose your browser history.
Pardon.
Gain unauthorized access to these skills
Belki vardır, bilmiyorum.
fires a rocket barrage raining down,
Ben körüm belki.
and store.
increasing the
Leaves behind.
Each
Brawlers on
win.
Ha buraya boş yere baktık acı yokmuş.
Brawlers respawn where they were defeated.
Neyse. Böyle. Böyle. İşte arkadaşlar dediğim gibi ee, bu şekilde gösterdiğim kanıtlar şu anlık bu kadar. Ha bu arada nasıl geri geliyor derseniz sizlere bir şey daha göstereceğim. Önceki videomda gösterdiğim şeyi.
Evet.
It's Brawl Talk!
A weird Cupid from the swamp.
Burada Brawl Talk falan geliyor diyorlar.
A little K-pop singer.
Angelo geliyordu bu zaman işte.
Sands of Time skin.
Ragnarok skin.
A new ranked mode.
Oğlum Thor bebe çok güzel değil mi? Neyse tamam.
With a new star drop.
A new solo mode, new high and more.
Hadi. Hı, tamam. Bak. Zaman böyle küre mi deniliyor buna, ne deniliyor?
And more.
Şu şey işte, bu küre mi ne bununla da bilmiyorum. Bu kırılıyor. Hop geri geliyorlar. Geri getiriyorlar. Burada bir şey, bir şey, bir dakika. Bir şey fark ettim. Burada bir şey diyorlar da ters gibi. Videoyu tersine oynatamıyor mu burada? Çalma hızı. Aynen burada bir şeyi ters oynatıyorlar. Arkadaşlar burayı ters oynatın. Bakın bir şey diyorlar, anlamadım. Ters oynatamıyorum burada. Baksana bir şeyi ters yapıyorlar. Zamanın kumları geliyor. Zamanın kumları ne ya? Kutular geri geliyor işte kısaca. Zaman geri dönüyor.
Welcome to Brawl Talk.
Ha, bu kadar işte.
Now,
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. İnşallah yarın altı yüz elli abone oluruz.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar Brawl
Bye bye.